Evet. Alt balkonumuzun durumu. Bu fideler, bu bardaklar olmayanlar artık bunlar çürüdüler ya da işte hiçbir şey çıkmadı. Birkaç tane çıkan var ama gene de bekliyorum. Burada bardakta yetiştirdiğimiz fideleri kasalara aktarmıştık. Domates, biber, salatalık. Bu tohumdan ektiklerimiz. Dün bu marulları büyük saksıya taşıdım. Marullar biraz kendinden geçmiş durumda maalesef. Daha bol sulamam lazım. Sulayacağım. Burada gördüğünüz salatalık aldı başını yürüdü zaten. Çok güzel oldular. Çok seviyorum. Asıl domatesler ve salatalık. Bunlara çubuk aldım. Çubuklara doladım. Çünkü aşağılara doğru iniyor ve iyice düzensiz oldu. Çiçek de açtılar artık zaten. Yakında meyve vereceğini düşünüyorum. Hatta şurada çok mini minnacık, görüyor musunuz bilmiyorum. Meyve de vermeye başladı burada biberlerimiz. Dolmalık biber de onlar. Ve tabii ki çok sevdiğim ıspanak, roka ve maydanoz. Artık bunlar da birkaç haftaya yenir hale gelirler. Burada fasulyeleri görüyorsun. Fasulye için çubuk ektim. Çubuklara dolanıyorlar çok güzel bir şekilde. Aksi takdirde birbirlerine sarılıyorlar. Aynen şu şekilde görüldüğü gibi. Bu da yavaşça kırılıyor. O yüzden takip edip çubuklara sarıyorum. Aynı şekilde kırkveren ve barbunyayı da sardım. Şunlar e, oldu bazı yapraklarda. Bunun sebebi benim. Ben çok e, bunları e, yanlış bir şekilde yapraklarına biraz fazla yoğun kahve püskürttüm. Çünkü bu yapraklarda bir yenme vardı. Bir şey yiyordu bu yaprakları. Buna engel olur diye düşünmüştüm ama maalesef üstünde kalınca yaprakları bu hale getirdi. Bu kahve olayı biraz dikkatli olunması gereken husus olduğunu anlamış olduk. Şimdilik alt balkonumuz bu şekilde. Burada da ben şu e, şeyi beceremedim. Herhangi bir hoşlandığım bitkinin bir dalından, bir yaprağından, bir şeyinden yeniden oradan bir kök yapmayı beceremedim maalesef. Halen uğraşıyorum. Henüz yapabilmiş değilim. Burada biberlerimiz devam ediyor. Sadece içeride portakalımız da çıktı. Şöyle göstereyim. Şişenin içinde. Bunları da nakledeceğim. Ondan sonra artık alt balkonda işimiz bitti. Daha fazla bir şey ekmeyeceğim çünkü çok fazla yerim kalmadı. Şimdilik durum bu. Mis kokusu her şeye bedel. Muhakkak siz de yapın. Bu arada ben marulları sulayayım. Görüşmek üzere.